Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Amin.
Esselatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Esselatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Esselatu ve selamu aleyke ya seyyiden evveline vel ahirin. Ey yerlerin ve göklerin bütün mükevvenatın yegane haliki, sahibi, mabudu olan Ulu Allah'ım! Halimizi biliyorsun ya Rabbi. Çektiğimiz sıkıntıları biliyorsun ya Rabbi. Her şeye gücü yeten sensin. Kudret sahibi sensin. Esma-ül Hüsna'nın sahibi sensin. Allah'ım, Esma-ül Hüsna'nın hürmetine bizleri muzaffer eyle.
Amin.
Bizleri galip eyle.
Amin.
Ya Rabbi, uğramış olduğumuz başımızdaki bu zulümleri Allah'ım sen def eyle.
Amin.
Hükümetimize, milletimize, devletimize, Allah'ım Cumhurbaşkanımıza, hükümet erkanına muzaffer eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım acizlikler içerisinde sana yalvarıyoruz. Kudretine sığınarak senden istiyoruz ya Rabbi. Milletimize zeval verme.
Amin.
Bayrağımızı göklerde dalgalandırmaya devam eyle.
Amin.
Ya Rabbi, milletimizin birliğine, beraberliğine kasteden düşmanları kahrı perişan eyle.
Amin.
Allah'ım buraya uzaktan yakından gelen kardeşlerimizin şu göstermiş olduğu samimiyet hürmetine ya Rabbi, gün doğmadan bizlere muzafferiyetini nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ebabil kuşlarını gönderdin ya Rabbi. Düşmanlarını helak eyledin ya Rabbi. Bizim de düşmanlarımızı helak eyle ya Rabbi.
Amin.
Birlik ve beraberlik içerisinde bu vatan içerisinde yaşamayı bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Birbirimizi sevmeyi, birbirimizi saymayı, birbirimizle beraber güzel bir şekilde yaşamayı nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Sevgiyle, saygıyla bu bayrağın altında yaşamayı bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım şehitlerimiz var. Allah'ım şehitlerimizin ruhunu şad eyle ya Rabbi.
Amin.
Makamlarını cennet eyle ya Rabbi.
Amin.
Şehadetlerini kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Geride kalan kederli ailelerine sabrı cemil nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Milletimizin başı sağ olsun ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alemin. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Niyazlarımızı kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Halimizi sana arz ettik ya Rabbi. Duaları kabul eden sensin. Duamızı kabul eyle ya Rabbi. Amin. Bi hürmeti Taha ve Yasin ve selamun alel murselin. Dualarımızın kabulü için, muvaffak ve muzafferiyet için, ülkemize kastedenlerin kahrı perişan olması için ve Allah rızası için El Fatiha.
Salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.
Allah kabul etsin. Ağzına sağlık.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!